Sayın Başkan, Divanın sayın üyeleri, köklerini Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nden almış bir ulu çınarın değerli delegeleri, yöneticileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sizler buraya iktidar olanaklarıyla taşınmadınız. Sizler bugün bu salona gelirken iktidar nimetlerinden pay alalım diye gelmediniz. Sizler bugün buraya Mustafa Kemal Atatürk'ün aydınlığına, onun ışığına, onun eserine sahip çıkmaya, onu iktidar yapmaya geldiniz. Sizler bugün buraya gelirken tanımlamamızı şöyle yapmalıyız hep birlikte. Kanadık toprak olduk, çekildik bayrak olduk, döküldük yaprak olduk, geldik bugüne. Ekmeği bol eyledik, acıyı bal eyledik, sıratı yol eyledik, geldik bugüne. İşte biz bugün, bizler hepimiz yetimin hakkına üşüşmedik, haram lokma bölüşmedik. Biz bugün burada iktidardan hesap sormaya geldik. Biz diyeceğiz ki bu ülkenin maliyesi, bu ülkenin mülkiyesi, bu ülkenin harbiyesi, bu ülkenin tıbbiyesi, bu ülkenin zaptiyesi, bu ülkenin rüştiyesi, bu ülkenin bahriyesi, bu ülkenin hariciyesi teslim alınmıştır. Burnu sürtülmüştür, kuşatılmıştır. Biz bugün bu kuşatmayı kaldırmaya geldik buraya. Biz hak arayanların, tekel işçilerinin, öğrencilerin, öğretmeni seyahat özgürlüğünü engelleyen başbakandan hesap sormaya geldik. Yumurtadan Ergenekon çıkaran bu başbakana buradan sesleneceğiz hep birlikte. Dumansız hava sahasında bir numara, yalansız hava sahasında son numara olan bu başbakana hep birlikte hesap soracağız. Biz kendi yurttaşlarını Amerikan ilaç şirketlerine kobay yapan başbakandan, bir yakasında Kaddafi'nin insan hakları ödülü, öbür yakasında Yahudi cesaret ödülü, boynunda İslam'a hizmet ödülünü takan başbakana hep birlikte hesap sormaya geldik biz.
Yargıç devletine son deyip kadı devletini kuran, taksimetrede bile gece tarifesi yokken sağlıkta gece tarifesi uygulayan İngiliz viski şirketlerinin beş yüz milyon dolar borcunu affedip çay yolunda içkili mekan basan başbakandan hesap sormaya geldik biz. Camdan konuşunca kültürlü, candan konuşunca küfürlü konuşan bu başbakana meydan okumaya geldik biz buraya. İhale mevzuatını sekiz yılda yirmi üç kez değiştiren, polis imdat hattını kaldırıp imdat polis hattını kuran bu başbakandan hesap sormaya geldik biz buraya. Değerli arkadaşlarım, sevgili delegelerimiz, işçiye, çiftçiye, memura, öğrenciye racon kesip Kurban Bayramı'nda Müslümana angus kestiren bu başbakandan hesap sormaya geldik biz. Ey aziz milletim, ey değerli Cumhuriyet Halk Partililer, karşı koymazsak eğer tehlikededir günlük ekmeğimiz, aşımız, onurumuz tehlikededir. Tehlikededir geleceğimiz, umudumuz. Tehlikededir güneşimiz, ayımız, suyumuz. Tehlikededir cumhuriyetimiz, tehlikededir özgürlüklerimiz. Tehlikededir göz bebeklerimiz, tehlikededir Türkiye Cumhuriyetimiz. Bizler şunu diyeceğiz hep birlikte. Diyeceğiz ki, ey halkım, siz ki Karacaoğlan'ı aşkla, Veysel'i toprakla yücelttiniz. Köroğlu'nun narasıyla nice beyleri yere çökerttiniz. Siz ki bu topraklarda Atatürk'ün ordular ilk hedefiniz ileri emrini gerçekleştirdiniz. Ferman Recep Bey'inse Türkiye Cumhuriyeti bizimdir diyeceğiz hep birlikte. Ve sizlere son olarak şunu söylemek istiyorum. Önümüzde yaşayacağımız seçim bir kader seçimidir. Bu son seçimdir. Bundan sonra yapılacak bütün seçimler A K P kazandığı takdirde Baas Partisi'nin seçimleri gibi olacaktır. O zaman bu son seçimde hep birlikte şunu diyeceğiz. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı Cumhuriyet Halk Partililerin teriyle sulanmadıkça seçim meydanı terk edilemez diyeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum. Kurultayımıza başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın İnce'ye teşekkür ederiz.